Yayınıma hoş geldiniz. Paşinyan barış diyor ama Rusya Ermenistan ordusunun içinde rahat durmuyor. Özellikle Azerbaycan'ın birçok bölgesine ateşkes ihlalleri yaparak saldırıyorlar. Gerçekten Azerbaycan ordusu çok sabırlı. Azerbaycan ordusunun özel kuvvetleri hazır. Komando birlikleri hazır. Size şu müjdeyi vereyim. Özellikle şu müjdeyi vereyim size. Unutmayın. Bu Ferruk köyüne özellikle ve diğer bölgelere de bu bayrakları dikeceğiz. Evet, Rusya son anda, son ricalarla, baskılarla Azerbaycan ordusunun hızını durdurdu. Ama bu demek değildir ki biz hareket etmeyeceğiz. Bağrımız yanıyor, Hocalı'ya gitmeden rahat etmeyeceğiz Rusya. Hocalı'ya ulaşmadan rahat etmeyeceğiz. Bu bayrağı bakın bütün dünya dinlesin. Bu bayrağı Hocalı'ya asacağız. Şimdi Rus sözde barış gücü askerleriyle şu anda gördüğünüz gibi evet Ermenilerin, oradaki işgalcilerin keyif yapıp içtikleri görüntüler. Evet, bu görüntüler bizim topraklarımızda, maalesef bizim aziz topraklarımızda gerçekleşiyor. İşte üzücü olan bu zaten. Yani bizim aziz topraklarımızda bunları yapıyorlar. Ve bu da tabii ki bizlerin çok zoruna gidiyor. Gördüğünüz gibi Rus sözde barış gücü ve oradaki Ermeniler bu barış gücünü ağırlıyor, onları içiriyor. Bizi kurtardınız, size keyif sunuyoruz diyor. Gördüğünüz gibi işgalci Ermeni şu anda kameraya gülüyor. Niye? Görüntüyü çeken sözde barış gücü olan bu kişiler. Burada eğleniyorlar, keyif çatıyorlar ve bir nevi Ermenileri kullanıyorlar. Bakın sofralar kurulmuş. Sofralarda içkiler var. Tabii ki şekilden şekile giriyorlar. Hepsinin şu anda gerçek yüzü ortada. Ama dikkatimi çeken çok dağınık bir ev. Hiçbir düzen yok açıkçası. Evet, gördüğünüz gibi Rus sözde barış gücünün keyif sofrası. Arabaların plakaları bile yok sanki. İlginç değil mi? Evet, gördüğünüz gibi bu kareler bizim aziz topraklarımızda gerçekleşiyor. Bizim bu güzel topraklarımızda bunların ne işi var? İşte şu anda burada duran, arkası dönük olan, el sallayan işgalci ama arkası dönük olan, evet değerli izleyenler, arkası dönük olan şu anda gördüğünüz gibi bakın, evet şu anda işgalci orada oturduğu ve gezdiği toprak kendinin değil.
Kendinin değil. Ama burada ne yapıyor? Rus sözde barış gücünü ağırlıyor. Onlara ihvan yapıyor. İkramlar yapıyorlar. Böyle bir şeyi kabul etmemiz mümkün değil. Bu sofraları kuramayacaksınız. Bakın, bu sofraları kuramayacaksınız. Gideceğiz o topraklardan, sizi çıkaracağız. Sizi orada olduğunuza evet pişman edeceğiz. Çünkü Türkiye ve Azerbaycan bu güzel aziz toprakları sizin sofralarınızdan kurtaracak. Keyif çatmalarınızdan kurtaracak. Rusya'nın işgal görüntüleri, Rusya'nın işgal provaları. Evet, Karabağ'daki işgal provaları bu. Bunu bilinçlenmesi için anlatıyorum. Evet, Rusya artık işgal adımını, yani bu görüntü Mariupol'da da var işgal ettiği. Bu görüntü Herson'da da oldu. Aynı görüntüyü bir de gelip bizim evet şehrimiz olan Hankendi'de gerçekleştiriyorlar. Hankendi'de bu işgalciler neden toplandılar? Neden bu kadarlar? Onları mutlaka oradan çıkaracağız. Hiçbir şekilde, evet hiçbir şekilde topraklarımızda keyif çatamayacaklar. Diyenler vardır. Ne yapacağız? Ruslar çekilecek mi diye. Evet, Ukrayna bile Rusya'yı ne yaptı? Her şey belli. Bizler de elimizden geldiği kadar orada güçlerimizi kullanacağız ve en uygun zamanda hücum edeceğiz. Biri yazmış, hep söylüyorsun diyor. Hep söylüyorsun ama ne zaman gireceğiz diye. Biz bunları söyleyerek gireceğiz, inanarak gireceğiz ve yaşayarak gireceğiz. İkinci Karabağ Savaşı'nın öncesinde de bu oldu. İşte arkada da şu anda kayıpları var. Hala akıllanmadılar. Hala akıllanmadılar. Kim ne yaparsa kendine yapar. Kendinin olmayan bir toprak için ayaklanıyorsun. Cebinde ekmek paran yok, ayaklanıyorsun. Bölgenin en fakir ülkesi olmuşsun, ayaklanıyorsun. Ne için buraya da toplandın? Evet, Paşinyan ülkenin önünü açmak istiyor. Türkiye ile ve Azerbaycan'la ilişkiler kurmak, sınırları açmak, işgallerle uğraşmamak istiyor. Ama Rusya boş durmuyor. Özellikle Rusya'nın, evet Rusya'nın Gürcistan sınırını ihlal etmesi. Gerçekten Gürcistan sınırını ihlal etmesi geçen gün bölgede gerginliği arttırdı. Rusya dün Gürcistan sınırına girdi. Evet, yanlış duymadınız. Gürcistan sınırına girdi. Bu da şunu gösteriyor. Rusya'nın, evet Rusya'nın Gürcistan özellikle NATO üyesi olmadan Gürcistan'a ve oradan da Azerbaycan'ın tüm Karabağ'ını almaya ve Tovuz bölgesini almaya niyetli. Yani akıllarınca artık işgali kafaya koymuşlar.
Ama onların işgali kafaya koymaları gerçekten artık hiçbir şekilde kabul edilemez. Gürcistan'ı işgal etmeleri artık Azerbaycan'a yapışmaları demek. Gürcistan'ı işgal etmeleri de uzun sürmez. Gürcistan direnemez. Evet, Gürcistan direnemez. Ukrayna gibi savaşacaklarını sanmıyorum. Çünkü silahlı kuvvetleri hala güçlü değil. Batı'nın yardımı nasıl ve ne şekilde yetişir tabii ki o da belli değil. Ama şu anda Gürcistan ordusunun Rusları durduracak bir kapasitesi yok. Savaşmaya savaşırlar ama çok kayıp verirler. Bir hafta direndiler. Çünkü Rusya çok ağır bir bombardıman yaparak Gürcistan'a girmeye çalışacaktır. Gürcistan'ın düşmesini istemiyoruz tabii ki. Ama Gürcistan'ın düşmesini istemiyoruz ama Gürcistan'ı düşürdükten sonra hedefinin tamamıyla Azerbaycan olacağı açıktır. Şimdiden tedbir almamız, şimdiden tabii ki sakınmamızdan doğal ne olabilir? Her zaman ve her şekilde hakkımızı ve hukukumuzu orada koruyacağız. Topraklarımızı koruyacağız. Korumaya da devam edeceğiz. Başka çaremiz yok. İşte bunu yapmamız lazım. Bunları gerçekleştirmemiz lazım. Bir şeyler yapabilmemiz lazım. Eğer bunları yapamadığımız takdirde çok sıkıntı çekeriz. Gerçekten durumlar böyle. Evet, gelişmeler tüm hızıyla devam ediyor. Olaylar tüm hızıyla devam ediyor. Gerçekten ardı ardına olaylar gerçekleşiyor. Rusya bölgede gerginliği arttırıyor. Finlandiya ve İsveç'in NATO ülkesi kabulü için başvurularından sonra Rusya, Finlandiya sınırında 12 tane üs kuracağını söyledi. Rusya Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklama bu şekilde. Finlandiya'ya sürprizi bu muydu Zaharova'nın? 12 tane üs, yani sınırda Finlandiya'yı tehdit eden Rus birlikleri olacak. Ama bir parantez açalım. Rusya eski gücünde değil. Büyük bir yıkım yaşadı. Yani böyle yüzü gülmeyecek Rusya'nın. Rusya'nın yüzü gülmeyecek. Rusya aynen bu şekilde olacak. Öyle böyle. İşte değerli izleyenler, gördüğünüz gibi bölgede gerginlik had safhada. Rusya durmuyor, Ukrayna'da direniyor. Özellikle Rusya'yı belli bölgelerde de çok yordu ve yenilgiye uğrattı. Ama savaş sürüyor. Bir taraftan Finlandiya, İsveç, bir taraftan Kafkasya'da Gürcistan, Azerbaycan hattı çok gergin. Bakalım neler olacak. Gelişmeler oldukça sizlere anlatacağım. Bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.